Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü tarifimiz yoğurtlu patlıcan salatası. Lezzeti mükemmel, yapımı çok kolay, nefis bir tarif. Patlıcan salatamızı yapmak için 5 tane patlıcana ihtiyacımız var. Patlıcanlarımızı içleri yumuşacık olana kadar güzelce közleyelim. Kabuklarının böyle birazcık yanmasını bekleyelim. Azıcık yandığı zaman içinin lezzeti çok daha güzel oluyor. O yanık kokusu hafiften patlıcana geçsin. Bu arada sağ olsun çocuklar patlıcanları yanmaktan kurtarmışlar. Ben patlıcanları koyduktan sonra mutfağa geçtim. Aklımdan çıktı tabii patlıcanlar. Patlıcanları mangaldan alırken çekim yapmayı da unutmamışlar. Seviyorum ben sizi. Teşekkür ederim. Patlıcanlarımızı güzelce közledikten sonra bir tencere içerisine koyalım. Kapağımızı kapatalım. Bir 10-15 dakika bu şekilde biraz dinlendirelim. Patlıcanları bu şekilde biraz dinlendirdiğiniz zaman kabuğu çok daha rahat soyuluyor. Hiç zorlanmadan hemen rahatça soyabilirsiniz. Bu arada patlıcanlar da çok güzelmiş. Çekirdeksiz patlıcanlar. İçi bembeyaz lokum gibi. Bu şekilde olduğu zaman daha lezzetli oluyor tabii salatalar. Her zaman denk gelmiyor bu kadar güzel patlıcan. Ama bugünkü patlıcanlar gerçekten güzelmiş. Patlıcanlarımızın güzelce kabuklarını soyalım. Daha sonra küçük küçük doğrayalım. Bütün patlıcanlarımızı bu şekilde hazırlayalım. Bugün patlıcanın yoğurtlu salatasını yapacağım. Ama aynı şekilde patlıcanı közleyip sebzeli de yapabilirsiniz. Domates, biber, kuru soğan bir tane, zeytinyağı, sarımsak ve nar ekşili bir sos hazırlayıp onu da içerisine döktüğünüzde gerçekten o da farklı bir salata oluyor. Patlıcanın her halini seviyorum. Patlıcanlarımızı güzelce közledik, kabuklarını soyduk, ince ince doğradıktan sonra artık içerisine diğer malzemelerimizi ekleyebiliriz. 5 tane patlıcana bir kase yoğurt ekledim. Yarısı süzme yoğurt, yarısı normal yoğurt arkadaşlar. Süzme yoğurt kattığınız zaman çok daha güzel olur kıvamı ve lezzeti. Ben içerisine bir kaşık da mayonez ekledim ama isterseniz mayonez koymanıza gerek yok. Sadece yoğurtla da yapabilirsiniz.
2 diş de sarımsağımız var. Onu da güzelce ezdikten sonra yoğurdumuzun, salatamızın içerisine ekleyelim. Hepsini beraber karıştıralım. Bu salatayı yapmanın tek uğraştırıcı tarafı patlıcanları közlemek arkadaşlar. Patlıcanları da fırın tepsisine koyup fırının ızgara kısmında közlediğiniz zaman gerçekten çok pratik oluyor. Patlıcan közlediğiniz zaman fazla fazla közleyip kalan kısmını buzdolabı poşetine koyup dipfrize koyabilirsiniz. Bu şekilde olduğu zaman her zaman elinizin altında közlenmiş patlıcan olacak. Yapmak istediğinizde patlıcan közlemekle uğraşmamış olacaksınız. Bu arada salatamızı da hazırladık. Şöyle orta kısmına küçük bir çukurluk açalım. Son olarak üzerine yağ gezdirelim. Tereyağının içerisine acı pul biber ve naneyi güzelce kızdıralım. Orta çukurluk kısmına özellikle şöyle 2 kaşık dolu dolu koyalım. Yerken şöyle aksın kenarından. Kalan sosumuzu da üzerine gezdirelim. Gerçekten nefis bir salata oldu arkadaşlar. Yapacak olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bugünkü tarifimiz de yoğurtlu patlıcan salatasıydı. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.